Merhaba arkadaşlar. Biraz sonra yayınımız var. Gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Yayınımıza gelmeyi unutmayın. Yayınıma gelin abi. Çok güzel bir çekiliş yapacağım. Gelin, gelmeyi unutmayın yayınıma. Bu arada. Çok güzel bir çekiliş olacak abi.
I bring you the gift
Biraz oynayacağım. Bekleyin abi. Biraz oynayalım. Oyunun tadını çıkartalım bir. Tamam. Gel bot, gel gel. Gel abi, gel gel. Ben bunu alayım bir.
To rest.
Turist. Harbi gizlim la. Hop. Hoppala. Fake. Fake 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 fake. <laughs> Oh shit. Wow. Oh shit. Gel gel lan.
The magnificent. Slice and dice.
Gel lan piç. Heh. Tamam. Abi bir tane oynayacağım. Bir kere oynayacağım sadece. Çekilişe gelmeyi unutmayın abi. Sadece beni takip etmeniz lazım. Nonolive'dan. Nonolive ismimi göstereceğim abi. Takip edin. Hoppala. Tamam abi. Videoyu bitiriyorum şimdi. Diğer kısmımıza geçelim. Abi. Arkadaşlar, Nonolive ismim Tetçi Avgan. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.